Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklama var. Twitter üzerinden yaptığı bir açıklama efendim, sosyal medyadan yaptı. Peki neyle ilgili? Geçtiğimiz gün Ahmet Hakan Coşkun'a verdiği bir röportaj vardı ya. O röportajda ifade ettiği sözler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi anayasal sınırlarına çekilmesi gerektiğini ifade ederken bir de Çankaya fanusuna gitmeli demişti. Şimdi burada fanus ifadesini kullanınca epey bir tepkiler gelmeye, eleştiriler gelmeye başlandı. Ne demek istendi diye ama fanusla ilgili fanusun ne olduğunu bir hatırlatıyor. Sonrasında da Çankaya fanusunun Türk devletinin haysiyeti ve namusu için ne kadar önemli bir yer olduğunu hatırlatıyor. Oruç ibadetinin hakkını sabır ve duayla veren herkes için heyecan ve hasretle hazırlanmış iftar sofraları manevi bir mükafattır. Yediğimiz ilk zeytin ya da ilk hurma veya içtiğimiz ilk yudum su nimetin azizliğini, bereketin ulviyetini ne güzel de ihsas ve işaret eder. Allah gördüğümüzden geri düşürmesin. Bir lokma ekmek için el açan yavruları, kadınları, ihtiyarları, kısacası tüm mazlumları hiç unutmayalım. Allah'tan dileğim odur ki herkesin tuttuğu oruç kabul olsun. Bu mübarek günlerde güzellik adeta gökten yağar, yerden biter, yürekten tüter. Ruhumuzun fanusunda özenle muhafaza ettiğimiz ve üzerine titrediğimiz milli ahlak ve değerlerimiz geçmişin müjdesi, geleceğin mukaddimesidir. Fanus demişken yine yanlış anlayanlar, yine saptıranlar ve fıtratına göre yorumlayarak alınganlık gösterenler çıkabilir. Ama ne yapayım? Hatırlarsanız bir gazeteyle yaptığım röportajda aynen şöyle dedim. Sarayı terk etmeli ve Çankaya fanusuna girmeli. Peki kim? Siz biliyorsunuz. Fanus, süslü, ayaklı fener demektir. Yine fanus değerli eşyaları tozdan korumak için üzerlerine kapatılan yarım küre biçimindeki cam kaptır. Çankaya fanusu binlerce yıllık Türk devlet geleneğinin simgeleştiği, toplandığı ve özümsendiği tarihi bir emanettir. Çankaya fanusu, kurtuluş mücadelesinin neticesinde kurulan milli ve üniter Türk devletinin namus ve haysiyet sancağıdır. Bu fanus çatlarsa tarihsel süreklilik kopar. Bu fanusa saygı duyulmazsa Türk İslam asırlarının kutlu hatıraları teker teker buharlaşır. Şahsen dediğim fanustan kaçanlara yerlerini ve yapmaları gerekenleri hatırlatmaktır. Bundan gocunmak, rahatsız olmak anlamsızdır. Çankaya fanusu saray kapanının panzehiridir. İnsanı ferahlatır, aklını başına getirir, huzura erdirir, ufkunu değiştirir. Öfke, tamah, haset ve hıyanetten kurtuluş için fanusun şifasına, fanusun marifetine ihtiyaç vardır benden söylemesi. Ne güzel de söylemiş Hacı Bektaş Veli. Muhabbet ne zaman cana değdi, can dirildi. Aklı uygun geldi, geleni gideni anladı. Can marifetle dirilir. Dirilmek ve yeniden doğmak isteyen düne baksın, dünüyle hesaplaşsın.